Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2017'ye nasıl Süper Lig yaması yüklenir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, size vereceğim linkten burada indirmeniz lazım. Google Drive. Arkadaşlar siz indireceksiniz. Ben de böyle bir hata verdi. Ben indirdim normalde. Şurada gördüğünüz gibi. Dosya konumunu aç. İndirilenler. Şurada nerede? Gladia. Şu arkadaşlar. Şunu alacaksınız. Şöyle buraya çıkart. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar bununla bir işimiz yok. Bunu çöp kutusuna atabiliriz. Şu Gladia, bunu açıyoruz. Burada download falan filan var. Bunu biraz küçültelim. Şuraya atalım. <laughs> Şimdi şuradan PES 2017 dosya konumunu açıp şuradaki download'ı şuraya atıyorsunuz. Ben attım. Şöyle gördüğünüz gibi hatta atıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir. Evet. Sonra da şu Konami dosyası, buradan belgeler, Konami, Pro Evolution Soccer, Konami dosyasına giriyorsunuz. Pro Evolution Soccer'a gidiyorsunuz. Şu iki dosyayı alıp şuraya yapıştırıyorsunuz. Dosyayı değiştir. Ben yaptığım için dosyayı değiştir çıktı ama sizde çıkmayacak. Burayı kapatıyoruz. Bunda da işimiz yok. Atabiliriz. Evet, şimdi PES'e girelim. PES'e gir. Aldırmayın. Şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Gireceğiz PES'e. İşlem verileri yükleniyor. Şuradan arkadaşlar gelelim. Heh, şöyle maç oynan gösteri maçı atıyorum. Girelim. İç saha. Evet. Ok. Arkadaşlar aşağıya geliyorsunuz, gördüğünüz gibi Spor Toto Süper Lig, Alanya Spor, Başakşehir, Beşiktaş, Bursa, Fenerbahçe, Galatasaray, Gaziantep. Burada gördüğünüz tüm şeyler var. TFF Ligi de var.
Bir de arkadaşlar bunun bir özelliği de var. Bu İspanya Ligi, La Liga, bir de Bundesliga Ligi. Gördüğünüz gibi Bayern Münih logosu niye böyle bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada biz yamayı eklemedim. Şurada Dortmund ve Beşiktaş vardı. Bir de İspanya Lig 1 ve İspanya Lig 2 vardı. Barcelona FC, Barcelona değil Barcelona. Real Madrid'de Madrid çarpmayın değil Real Madrid. Premier Lig. Tabi maç atalım isterseniz şöyle. Spor Toto Süper Lig. Fenerbahçe. Atıyorum şuradan Akhisar. Girelim. Sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Süper Lig.
Türkçespiker.com'un sunduğu mücadele az sonra başlıyor.
Türkçe spiker de göstereceğim size.
Ali Kerim hocamla yerlerimizi aldık. Az sonra maç başlıyor.
Merhaba Hasan, hoş bulduk.
Şimdi videoda olduğum için biraz kasıyor.
Ve düdük geldi.
Gördüğünüz gibi
Top boşta kaldı. Düdük geldi. Serbest vuruş.
bir tane serbest vuruş atmaz mıyız?
Zayıf bir vuruş oldu ve kaleci için kolay bir top.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Pası ileriye.
Böyle.
Pas etkili. Daha iyi bir pas bekliyordu. Olmadı.
Arkadaşlar çıkalım şimdi. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.